Tamam.
Bıraksana beni. Bırak beni. Bırak. İn kucakla şimdi beni, annesini sikeceğiz. Arda'yı bırakın.
Emanet bakacak hasıma. Dikkat et çocuk hep bacak.
Siktim.
Anne sen beni bekleme, ben bu gece sonu yak karakol ya da hapis. Çatak yola emanet bakarsın zula, amaç vurmak büyük para. Allah'ım sen bizi affet. Kodumun dünyası yaşatıyor paranoya, kelepçeler bileklerimde ve bunun suçlusu
sen ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert, bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun artık? Neye bakıyorsun
Attım İstanbul ayağımı. Bilmem tek bir sokak, tek bir mahalle ya da tek bir mahallenin sapağını. Tilaverler bıraktırdı tetik parmağımı. O günden beri selebriti ısıtır tabağımı. Kef diyen yarrağımı tapeli de bire. Bir senede beşite imza attım. İmzalarken emniyete denetime. O kadar çok motor çıkarttım ki döndüm yemek sepetine. Okey kes gaz. Jokey kes gaz. Tek şansım olmaktı gangstas. Rolex Datejust için ateş et gaz. Petans mermilerle Gomez.